Herkese merhabalar, yeni bir video ile tekrar beraberiz. Didip'ten bütün dostlarıma selamlar, sevgiler. Güzel bir günü gene bulduk ve kendimizi dışarılara attık. Gerçekten güneş yakıyor insanın cildini. Geceleri biraz serin oluyor. on beş derece, on üç dereceye kadar düşebiliyor sabaha karşı hava sıcaklığı. Ama benim için yaz geldi. Benim açımdan bu havalar yaz havası. İskandinavya'da yaşayan, yaşamış birisi olarak ben böyle hissediyorum ve böyle zaten. Dün seçimleri, yerel seçimleri yaptık. Yerel seçimler halkımız tarafından oylandı ve halkımız, Türk halkı, Türk ulusu son sözünü söyledi. Cumartesi gününe kadar adaylar konuştular. Dün de Türk ulusu konuştu. Bakalım e, ne söylediler, kime inandı, hepsini gördük. Baktık gördük yani, bakalım dedim. Türk halkı, Türk ulusu her zaman için en iyisini bilir. Türk halkına saygı gösterin. Seçmene saygı gösterin. Eh, seçmene saygı göstermeyenler zaten bir şekilde silinip gidiyorlar. Eğer alavereleri, dalavereleri başarılı olmuyorsa, istisnalar elbette oluyor. Ama Türk halkı son sözünü söyledi. Benim dedi sizin işvereniniz, benim dediğim olacak, ben de bunu diyorum dedi. Yerel seçimlerde aynı genel seçimler havası vardı. İşte bu benim kabul etmediğim bir şey arkadaşlar ülkemizde. Yerel seçimlerde yerel yöneticiler aslında ulusumuzun, halkımızın her günkü hayatını etkileyen kararlar ve hizmetler yapıyorlar. Bunların çok fazla konuşulmadığını ben e, en azından o kişilerin daha fazla konuşmadığını gördüm. Daha önceki videomda da belirtmiştim.
sanki genel seçim havası vardı. Genel başkanların fotoğrafları her taraftaydı. Elbette adayların da fotoğrafları vardı ama adayların konuştuğunu hiçbir yerde biz görmedik, duymadık. Yani az duyduk, gördük, onu anlatmaya çalışıyorum. Genel seçim havası o yüzden oldu. Boy boy genel başkanların resimleri, genel başkanların fotoğraflarıyla oy toplamaya çalıştılar. Zaten ben de onu dedim, ben adayları tanımıyorum, oy da vermiyorum dedim. Oyumu da vermedim. E, oyumu da vermek istemedim. Bilinçli olarak vermek istemedim. Çünkü bunlar dediğim gibi eh, ben bu böyle seçimleri içimden böyle isteyerek oy vermiyorum. Çünkü kim olduğunu bilmiyorum. Ne söz verdiğini bilmiyorum. Bir de bu kişiler arkadaşlar genel başkanların önünde kul olmuş durumdalar. El pençe duruyorlar. Halbuki böyle olmaması lazım. Seçim kanunu değişmesi lazım. Ben videomun, kameramın daha doğrusu yönünü değiştirerek yürüyüşe başlamak istiyorum. Eğer izin verirseniz ve birazcık da genel seçimler hakkında konuşalım, sohbet edelim ve yürüyelim diyorum. Ne dersiniz? Rahmetli Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi Türk ulusu zekidir, çalışkandır ve en iyisini bilir. Dünkü seçimlerde de onu bir kez daha kanıtladı. Öyle diyebilirim arkadaşlar ve olanların içinde en iyisini seçti. Çünkü seçim sisteminin hepiniz de biliyorsunuz genel başkanlarına, genel başkanlara bağlı olduğunu biliyorsunuz. Maalesef yerelde hizmetler hakkında çok fazla konuşulmadı. Belediyelerin genel her zamanki konuşulmayacak şeyleri söz vermeleri benim hayretime gitti. Bunlar çöp toplamak, temiz su, yolların güvenliği, asfalt olması, kaldırımlar vesaireler. Bu konular çok fazla konuşulmadı. Bakın burada bile belediye bir yol yapmış. Yerleşim yerinden yüksekte yapıyorlar. Bu yolu niye? Yollara su toplanmasın diye. İşte o kimse, o kişi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? O kurumun başındaki kimse sorun olsun istemiyor.
Ve böyle olunca da böyle çözümler buluyorlar. Kaldırımlar sizin de gördüğünüz gibi bir tarafta var, bir tarafta yok. Hizmetler mış gibi yapılıyor ülkemizde. Ama öyle olduğu halde halkımız en iyisini, kötü bile olsa sistem veya eksik dahi olsa en iyisini biliyor arkadaşlar. Bunu da başarıyor. Ve belediye başkanları buralara su basmayacak kış aylarında diyerek söz veriyorlar. Yollar bu şekilde yükseltilince su basmaması için ne yapılması lazım? Hiçbir şey yapmıyorlar. Gönderiyorlar vidanjörü. Vidanjörle yağmur yağdığında sular çekiliyor hizmet diye ona onu kakalıyorlar. Maalesef bize kimse kalıcı çözüm için konuşmuyor. Yerel yerel yöneticiler birazcık daha bu hizmetlerin dışında da sorumluluk alması gerektiğini ben düşünmekteyim. Merkezi hükümet hepsine şey yapamıyor, yetişemiyor, halkın sesini duyamıyor. En azından yerel yönetimler bu sesi duyurmamıza yardımcı olmaları gerekmektedir. Bunu ben nereye getirmek istiyorum bu sohbetimi, bu konumu? Arkadaşlar, şimdi bakın burada hiç kimse işsizlikten, istihdamdan, üretimden, yeni firmaların buraya yatırım yapmasından hiç kimse konuşmuyor. Firmalar hepsi de bir yerde toplanmış durumdalar. Devlet bunu, eğer devlete sesimizi çok fazla duyurursak yerel yönetimler aracılığıyla devlet firmalara teşvik ederek ülkemizin dört bir yanına bir firmanın üretimini yaymaya, yay, yayabilir, teşvik edebilir. Bunu da yapmayınca firmalar elbette nerede daha fazla kar ediyorsa oraya yatırımlarını yapıyorlar. Aslında yatırımlarını bölseler ülkemizin dört bir tarafına hem oranın ekonomisi kalkınır hem de bir savaş durumunda bizim sanayimiz dağınık olduğu için bir bomba ile durmaz, üretim durmaz kritik noktalarda. Ve yabancı ülkelerde böyle yapıldığını, birçoğunda gelişmiş ülkelerden bahsediyorum elbette. Biliyorum, burada da bunu yapabilmemiz için yerel yönetimlerinde bir şekilde bu Genel yönetime, çünkü bu da yerel yönetime dahil edilmeli, bir şekilde dahil edilmeli. Vergiyle mi dahil edilecek, nasıl edilecekse artık denilmeli ki belediyelere sen buraya yatırım çekersen, vergi toplayabilirsen bu vergiden alacağım pay bu. Örnek veriyorum. Bonus sistemi de olabilir, bilmiyorum artık onu ben bilemeyeceğim ayrıntılı olarak ama bir şekilde bu yerel yönetimlerin bu işi yapmaları için teşvik edilmesi lazım, sorumluluk verilmesi lazım ve sorumluluğu yapmaya mecbur kalmaları lazım kendi menfaatleri için, belediyenin menfaatleri için. Şimdi ne yapılıyor? Ankara'dan toplu para geliyor. Kaç kişi var nüfusun? yüz bin kişi. Ona göre hesaplıyorlar. Bildiğim kadarıyla elbette ben bunu konuşuyorum. E bu hazır para gibi bunu nasıl, nereye, kime pay edeceğim düşüncesi, zihniyeti içine giriyorlar. İster istemez bu insanın doğasında vardır. E, böyle oluyor. Onun için buraya yatırım, istihdam biz istemeliyiz, isteyebilmeliyiz bir şekilde yerel yöneticilerden. Yerel yöneticiler sadece ve sadece arkadaşlar çöp toplayıp kanalizasyon işlerine bakmamalıdırlar sadece. Onu da beceremiyorlar, ayrı konu ama bir şekilde eğer biz burayı sanayi vesaireyi, yatırımcıyı çekebilirsek, yerel yöneticiler bunlar için söz verebilirlerse, ben bunun olmadığını gördüm ülkemizde. Dün Türk ulusu son mesajını verdi. Bütün politikacılara verdi. Herkes payını alanı inşallah düzgün anlamıştır, anlar, anlamaya çalışır. Bu kibiri bırakır. Yerel yönetimler, özellikle AK Parti'nin çok fazla kibirliler. Kibir, kibir birçok olay onların oy alamamasına sebep oldu. Neyse, onları zaten bol bol konuşuyorlar. Televizyonlarda onları dinliyorsunuzdur. Ben aynı açılardan yaklaşmak istemiyorum konuya, bildiğiniz şeyleri. Umarım bu seçim kanunu, siyasi partiler kanunu değiştirilir. Bir liderin iki dudağı arasında sıkışıp kalmayız. Ama öyle olduğu halde Türk halkı, Türk ulusu bakın olanın kötünün içinde en iyisini seçti, çıkardı.
Bir, e, o kadar bir incelikle çıkarıyor, yapıyor ki bunu bizim maalesef politikacılarımız yıllardır anlamıyorlar, anlamak istemiyorlar. Umarım bu sene bunlar anlaşılır, bu defa anlaşılır diye ben umuyorum. Yerel yönetimler artık elini taşın altına koyması sağlanmalıdır. Bunlar durduk yerden ellerini taşın altına koymazlar. Örnek veriyorum, Didim gibi yerlerde, Anadolu'dan örnek veriyorum. Burada hiçbir yerel yönetici, aday daha doğrusu, ben buraya yatırımcı getireceğim sözü vermedi. Burada insanları, gençleri, işsizleri istihdam edeceğim sözü vermedi. Çünkü sorumluluk alanına girmiyor. Bir şekilde biz bunları sorumlu yapabilmeliyiz. Elbette bunlar aracı olabilir, yapacak olan merkezi hükümet olabilir ama bunların sıkıştırması, merkezi hükümet sıkıştırmaları sağlanmalıdır bir şekilde. Ben ondan yanayım. Sadece biz burada site sorunları çözer gibi adaylar gelip konuşuyorlar. Çünkü halkın sorunu gerçekten site sorunu gibi, bunları dahi çözemeyen yerel yönetimler, yetkisi olmayan veya sorumluluğu olmayan yerel yöneticiler ne yapabilsin ki? Dediğim gibi yol yüksekte yapılmış, her yeri su basıyor. Kanalizasyonlar e, periyodik olarak bakımı yapılmıyor, tıkanıyor. Su boruları gerektiği halde, zamanı geldiği halde değiştirilmiyor. Çeşmelerden kullanılabilir su akmıyor, pislenip geliyor. Temiz bile verseniz o suyu bir yerden yolda, borularda pisleniyor. Ve içilebilir su hakkında da hiç kimse konuşmadı. Bunun gibi asıl konular konuşulmadı. Buraya gelen adaylar, e, bakın burada bir park yeri var. Kimin olduğu, kimin sorumluluğunda olduğu belli değil. Bu oradaki sakinler için, oturanlar için sorun. Ne belediye gelip bunun bakımını yapıyor, ne de sorumlu olan gelip bunun bakımını yapıyor. Kimin sorumlu olduğu belli değil. Malın sahibi belli ama bakımı yapacak olan sorumluluk alanına girmiyor. Bu defa ne oluyor? Halk böyle ufacık konularla uğraşmak zorunda kalıyor. Temel hizmetlerin yapılmamasıyla uğraşmak zorunda kalıyor ve bizler de önemli konuları konuşamıyoruz. Artık şu anayasa mı değişecek? Ne değişecekse değiştirsin. AK Parti elbette çok şeyler yaptı, bu ülkeye çok şeyler kattı ama artık insanlar oy, oy depoları e, arkadaşlar e, çok E, fedakarlık yaptılar bu ülkede oy verenler. Ben yirmi kaç yıldır iktidar olduğunu bilmiyorum. İlk baştan beri hep söylemişimdir. Sizler dengeli olarak bu yatırımları yapacaktınız. <clears throat> Oy depolarınızı da yavaş yavaş bu yatırımlarla beraber dengeli bir şekilde onlara refahını arttıracaktınız dedim. Her şey birdenbire çabucak olsun istediler herhalde. Bizim Türklerin bir hastalığı o. Bu yönetimde de var muhtemelen bu. Çabucak hemen olsun istiyoruz ama bir yerden fedakarlık yapıyoruz. İşte fedakarlık yapanlar da bunun da cevabını veriyorlar. Size artık yeter diyebiliyorlar. Bu son şansın diyebiliyorlar. Ben umutluyum gene de. Artık Erdoğan'ın siyasi Cumhurbaşkanlığı olarak siyasi kariyeri Cumhur son olması lazım. Umarım Putin gibi bir alavere dalavere edip kanun değişikliği, anayasada değişiklik yapıp nerede yapılması gerekiyorsa bu tekrar kendini seçtirmez. Hiç de iyi olmaz, inandırıcılığı olmaz. Onu da söylemek isterim. Artık bu siyasetten demeyeyim de devlet işinden elini ayağını çekerken, Cumhurbaşkanlığı olarak diyorum, elini ayağını çekmeden önce ülkesinin gerçekten kimsenin yapamadığı değişiklikleri yapmasını ondan bekliyorum. Devlet Bahçeli ile beraber kimsenin dokunamadığını, siyasi partiler kanunu, seçim kanunu, bunların hepsinin düzgün bir şekilde ama hiç kimsenin menfaati gözetilmeyerek yapılmalıdır diye düşünmekteyim. Hepimize hayırlı uğurlu olsun dünkü seçimler arkadaşlar. Türk ulusu konuştu. Şimdi dinleyenler bunun ne demek istediğini anlamaya çalışacaklar. Umarım mesaj yerini bulur. Yanlış mesajlar çıkarmazlar bu dünkü seçimlerde. Ve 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 kapağımızın konusuna geliyoruz arkadaşlar. Karsan. Gene yerel seçimlerle bunu bağdaştıracağım. Bakın ülkemizde videomun başında da söylediğim gibi Türk ulusu zekidir dedim. Çalışkandır. Gerçekten bizler zeki ve çalışkan bir milletiz. Yeter ki kurallarımızı düzgün koyalım, düzgün yönetilelim, düzgün kurallarla yönetilelim. Bizler hakikaten dünyayı dönüşünü bile tersine çevirebilecek zekada bir ulusuz diğer uluslara göre. Gerçekten bunu içten söylüyorum. Çünkü o kadar cevherler var ki içimizde.
<coughs> Özür dilerim. Bu cevherleri maalesef kendi kendimizi önünü kesiyoruz. Dış güçler falan, bunlara ben hiç inanmıyorum arkadaşlar. Dış güçler, sen izin vermezsen içine giremezler. Etki çok fazla edemezler. Elbette hiç etmezler demiyorum ama etki edemezler. O yüzden Karsan firmamız Ankara'da faaliyet gösteren bin dokuz yüz altmış altı yılından beri faaliyet gösterdiğini yeni öğrendim. E, otobüs firması yirmi ülkeye ihracat yapıyor. Otobüs, minibüs gibi hepiniz de görmüşsünüzdür. E, ulaşım araçları, toplu taşıma araçları üretiyor ve yirmi ülkede de Türk'ün bayrağını dalgalandırıyor ve son olarak da Finlandiya'da hem de öyle bir giriş yaptı ki Finlandiya'ya herkesin ağzı açık kaldı. Finlandiya'nın Tampere şehrinde yaşayanlar bundan sonra Tampere sokaklarında Karsan otobüslerini görecekler. Belki de görmeye başladılar. Ama ne gururla, ne gururla. Elbette başka firmaların da otobüsleri var Finlandiya'da. Kendi firmaları var bildiğim kadarıyla. Ve birçok Çinli de dahil, ol, dahil olmak üzere birçok firmanın otobüsleri var. Bu defa Türk firması elektrikli otobüslerle giriş yaptı. O da yetmiyor. Finlandiya'nın ilk otonom elektrikli otobüsünü Finlandiya'ya getirdi. Finlandiya ilk toplu ulaşım olarak, otobüs olarak, otonom olarak Türk firmasının otobüsünü tercih etti. Türk firmasının otobüsü kendisini Norveç'te kanıtlamış, Norveç'te testleri yapılmış, en zorlu koşullarda kendini ispat etmiş otonom bir otobüs. Bununla her Türk gurur duymalıdır. Hepimiz gurur duyacağız. Hele Finlandiya'nın Tampere şehrinde yaşayanlar daha da gurur duysun. İşte bu Türk malı desinler. Elbette hepimiz de biliyoruz, Finlandiya'da yaşayanlar Finlerin Türkleri nasıl gördüğünü çok iyi bilirler. Bizleri gerçekten burada söylemek istemiyorum ama başka gözle baktıklarını bilirsiniz, Türkiye'den olduğumuzu, Türk olduğumuzu öğrendiklerinde genel olarak.
Ee, söylüyorum, bizim kafamızın çalışmayacağı gibi ön yargılarla doludurlar. İşte Karsan o ön yargıyı yıkmaya geldi Tampere'ye, yıkmaya geldi Finlandiya'ya. Karsan'la gurur duyuyoruz, Türk olmakla gurur duyuyoruz. Karsan otonom aracını Tampere'ye, Tampere şehrine teslim etti. Bir araç teslim edildi şimdilik. sekiz buçuk metre boyunda toplu taşım, taşıma aracı bu, otobüsü bu ve bu otobüsü Finlandiya'nın o zorlu kış şartlarında dahi sizler görebileceksiniz. Sizler bununla gurur duyun ve bütün Finlere anlatın. Orada yaşayan bütün Türklere anlatın. Karsan Türk deyin. Bizler işte bunları başarabiliyoruz. Arkadaşlar, Türk yazılım firması da bunu yapmış. Elbette Amerika'da faaliyet gösteriyormuş ama bu firma sonuçta sahipleri Türk. Türk zekasından bahsediyorum. Firmanın hangi ülkede olduğundan bahsetmiyorum. Sonuçta Türk zekasını Finlandiya'nın Tampere şehrinin sokaklarında her gün göreceksiniz orada yaşayanlar için ve belki de bütün Finlandiya'nın bütün şehirlerine yayılacak bu firmamızın, bu güzide firmamızın otobüsleri, ürünleri ve Türkler hakkındaki bütün ön yargıları da bu şekilde yıkacak ve herkes Türklüğüyle gurur duyacak. Ve tekrar buraya getirmek istiyorum. Yerel seçimlere getirmek istiyorum konuyu. Karsan gibi firmalar, örnek veriyorum, bu firmaların Anadolu'nun dört bir tarafına yatırım yapmaları teşvik edilmelidir. En azından parçalar ayrı ayrı yerlerde üretilip buralar istihdam edilmelidir. Elbette o firmalar için bir yerde montaj etmek için o parçaları lojistik açısından bunları bir araya getirmek para demek, maliyet demek. İşte o maliyetleri devlet bir şekilde teşvik etmelidir. Yatırım yapmaları böyle Didim gibi olsun, Urfa'nın ilçeleri gibi olsun, Maraş'ın özellikle şimdi deprem bölgesi daha önemli biliyorsunuz ve gelişmeyen bölgelerimizde bunları yaymamız lazım. Şimdi altyapımız üç aşağı beş yukarı ülkemizde karayolları, demir yolları olarak üç aşağı beş yukarı diyorum. Hazır, o kadar boş araziler var ki, hatta ben şöyle Denizli'de Antalya'ya dahi giderken dahi görüyorum ne güzel yollar, ama yolun öbür tarafı arkadaşlar Fakirlik akıyor, hiçbir şey yok, bomboş araziler. İşte böyle arazilere bu firmaları getirtmemiz lazım. Oradaki Türk halkı da istihdam edilmeli. Herkes bundan yarar sağlamalı ve bizler de yurt dışında olanlar da gurur duymalıyız, gurur duyabilmeliyiz. Ülkemizde üretilen o zeka ürünleriyle, o zeka fışkıran ürünlerle biz ayrı bir milletiz. Gerçekten zeki bir milletiz. Bunu Atatürk de farkına varmış ve Atatürk de biliyormuş. Bu özgüveni yıkanları arkadaşlar hiç dinlemeyin. Örnek veriyorum, herkesin bildiği gibi daha önce de verdim. Fatih Altaylı gibi kimseleri dinlemeyin. En azından bilgileri alın. En sonunda kendi kararını veriyor ya, bizden bir şey olmaz. Onu silin, atın beyninizden. Onu silin, atın arkadaşlar. Ondan önce söylediklerinin hepsi aradakiler, bazıları istisnalar farklı. Eğer özgüvensizlik aşılıyorsa onu silin. Diğer türlü bizim özgüvenimizi yıkıyorlar. Hiçbir şey yapmaya cesaret dahi edemiyoruz arkadaşlar. Videomu Finlandiya'nın ilk sürücüsüz otonom otobüsü, toplu taşıma otobüsü Türk malıdır diye bitirmek istiyorum. Öyle diyerek bitirmek istiyorum. Gurur duyuyorum Türk olmaktan. Bizler her şeyi başarabiliriz. Gerçekten bizler çok zeki bir milletiz. Buna yürekten inanın. Kimseye hı hı dedirttirmeyin kendinize ve kendinizi savunun arkadaşlar. Türk olmaktan, aidiyetinizden sıkılmayın, utanmayın. Ne mutlu Türk'üm diyerek bitiriyorum videomu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.